Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Eğitim hayatınızı kolaylaştıran içeriklerle öğrenci arkadaşlarımıza destek için kurulmuş bir kanal burası bildiğiniz gibi. Bu destek bazen yepyeni bir bursun haberi olurken bazen de yönetmeliklerde yapılan bir değişikliği sizlerle paylaşarak küçük bilgilendirmeler şeklinde olabilmektedir. Ama bugünse KYK yurtlarında yaşadığınız sorunları dile getirerek sizin sesiniz olmak için bu videoyu yapıyorum arkadaşlar. Ve meclis gündemine taşındı KYK yurtları. Karantina yurtları haline mi getirildi şeklinde sorular yöneltiliyor. Videoya başlamadan önce şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Ek başvuru sonuçları açıklanmadı ve açıklanmadığı için de arkadaşlarımız derslerine başlayamadılar. Kalacak yer sorunu yüzünden henüz okullarına gidemediler. Ek başvuru sonuçlarının en kısa sürede açıklanması gerekiyor. KYK burs başvuruları da başlamadı arkadaşlar. 14 Ekim ve 18 Ekim tarihleri arasında YKS ikinci ek yerleştirme işlemlerinin yapılacağı bugün duyuruldu. Dolayısıyla bu yerleştirmeler tamamlanacak ayın 18'inde, tamamlandıktan sonra da artık önümüzde bir engel kalmamış oluyor. Bu da demek oluyor ki KYK burs başvuruları başlayacaktır arkadaşlar. Şimdi gelelim konumuza. KYK yurtlarında bu yıl yer bulamama önemli bir sorunken yer bulan arkadaşlarımız da başka sorunlarla karşılaşıyorlar. Ve veliler de bu konudan şikayetçi olmaya başladılar. Çünkü çok büyük masraflar yaparak öğrencisini, çocuklarını üniversiteye gönderdiler ve üniversiteye gönderdiler ama sadece 1 saat, 2 saat, 3 saatlik derslere giriyorlar ve kalan zamanlarında yurtta uzaktan eğitim, online eğitim yapmaya çalışıyorlar ki zaten internette kotalı ve yavaş olmasına rağmen daha büyük sorun da zaten evlerindeki güvenli ve huzurlu ortamda ders çalışmak varken yurt ortamında ve ekstradan masraflarla uzaktan eğitim yapmak zorunda kalmak tabii ki eleştiriliyor. Bu konuda da tüm öğrenciler mağdur edilmeden güzel bir şekilde çözümlenmesi gerekiyor. Sosyal medyada yer alan bir haber. Kırıkkale'de KYK yurdunda kalan bir kız öğrenci Covid-19 teşhisi konulduktan sonra gecenin 12'sinde yurdundan alınıyor, başka bir yurda götürülüyor. Ancak götürüldüğü yurt bomboş, çok sağlıksız koşullarda. Video görüntülerini kendisi paylaşıyor sosyal medyada. Hatay Milletvekili bir soru önergesini hem Gençlik Spor Bakanlığı'na hem de Sağlık Bakanlığı'na soruyor. KYK yurtları karantina yurtları olarak mı kullanılıyor? Çünkü birçok öğrenci yer bulamamışken bazı yurtlar karantina yurtları amaçlı boş olarak bekletiliyor mu şeklinde bir takım sorular yöneltildi. Ve öğrenciler karantinaya alınmaları gerektiğinde ne gibi önlemler alındı? Bu öğrenciler hangi yurtlara yerleştirilecek gibi bir takım sorularla cevaplanmak üzere soru önergeleri verildi. Yani madem ki böyle atıl vaziyette bekletilen boş yurtlar var, neden şu anda bazı öğrenciler yerleşemiyor, yedekte bekliyor, dışarıda bekliyor? Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum arkadaşlar. Umarım sorunlar çözülür. Sizlerin de iletmek istediği bir takım görüntüler, sorunlar, mesajlar varsa paylaşabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar ses olmaya çalışalım. Umarım her şey gönlünüzce olur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.